Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda YouTuber olmak isteyen ama olamayan kuzenim var. <laughs> Yanımda Yakup var. Yakup'la bugün kupa kazma challenge yapacağız arkadaşlar. Bugün üçüncü videosu galiba. İstediğimiz bir karakteri alacağız ve derecelendirme amacıyla kupa alacağız. En fazla kupa alan kazanıyor. Hepimiz bir kişi başına en fazla beş beş maç düşüyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce Yakup'a soruyoruz. Yakup hangi karakteri almak istiyorsun? Yakup şu anda sessiz bir şekilde. Sesini söylemek istemiyor. Yanımıza bir tatlı geldi. Öykü arkadaşlara merhaba de. Merhaba de. Merhaba deme de.
Remzi.
Emz istedi Yakup'um. Yakup Emz beş yüz kupa emin misin diye demeden maçı başlattı. Şimdi Yakup oynamaya başlayacak. Biraz kışırdanma olabilir. O yüzden Yakup az önce yatağa zıpladı da o yüzden. Şimdi başlayalım. Yakup şu anda oyunda arkadaşlar. Kupa kaybetmesine göre kupa şeyleri de vereceğiz. Kupa kaybederse zaten ben geri toplarım diye umut ediyorum. Orada bir tane bul vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ay Leon var.
Dur.
Öleceksin. Sen cicisin Yakup. Az kaldı. <laughs> Arkadaşlar Yakup'un vefası az sonra. <laughs> Öldüremezsin abi. Adam iki yükü de aldı kaçtı bak. Sen o kadar akıllı mısın?
Dur pusacağım.
Kazanacağıma inanıyorum. Pusacakmış. Öyle pusma yok. Sürekli dışarıda gezeceğiz.
Geziyorum zaten. Şu Leon buraya bir yere girdi. Bak gördün mü? Biliyorum oğlum. Hayatını biliyorum Leon.
Pusmak için canın azalınca falan çalıya girebilirsin Yakup.
Şişi gel buraya. Şişi.
Sarı şeye dokunma Yakup.
Dur ya. Oho.
Oy Barley kötü yalnız ha Yakup.
Vallahi çok kötü kral var. Şişti. Kral aldı bunu.
Ay Crow seni yiyecek. Crow seni yiyecek.
Uf çok müthiş bir şey ya.
Arkadaşlar Crow Yakup'u yedi. Dört kupa aldın Yakup. Aklında tut bunu.
Dört. Oo.
Ben de şimdi bir karakter alacağım.
Bu arada kutu açılımı videosu gelecek.
Evet arkadaşlar, kutu açılma videosu gelecek biliyorsunuz. Sezon yenilendi. yirmi, yirmi bire kadar kastım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kutuları neden açtınız derlerse kardeşim Leon çıktığı gün belki bana da çıkar dedim. Ben de açtım. Evet, Samuray Raf'a kadar biriktireceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi altmış yapıyoruz zaten her zaman. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Benim istediğim karakter. Bence burada en iyi Bibi gider diyorum.
Evet arkadaşlar, telefonu şu anda elime aldım. Yere koydum arkadaşlar. Şu anda çekiyoruz arkadaşlar. Hadi vurduk arkadaşlar. Aha, şu anda öldüreceğim. Şu bir şu bir'e gideceğim arkadaşlar. Ama gidemeyebilirim. Aa, kaçıyorum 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 kaçıyorum. Abi bende de var lan. Bende de var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna bedava pin geldi. Ben bunu öldürdüm. Kolaydı. Yanıma geldi. Ezikti.
Şimdi şey at, ultini at.
Ultimi atacağım ya, dur. Hadi be, bu mantarın olması kötü oldu arkadaşlar. Bence kötü oldu. Git çocuğun telefonu sesi. Ee, kardeşim şu anda telefonu aldı. Şimdi Cemre şimdi telefonunu susturmaya gidiyor.
Hadi Emre abi.
Emza alırım. Aldım arkadaşlar.
Şimdi arada kaldı.
Şimdi Yakup, şimdi diyeceksiniz ki Yakup yüksek kupa aldı. Sen niye küçük kupa aldınız? Çünkü Bibi burada çok iyi gidiyor. Kaybetmek de istemiyorum.
Ultisini doldurma.
Abi bayağı bir vurdum yalnız. Şu anda Spike benim peşime geliyor. Ay kaçıyorum.
Hayır hadi Shelly at, Shelly, Shelly.
Shelly'yi atamam Yakup. Gel buraya gel gel gel. Sen kime artistlik taslıyorsun lan?
Bana kötü oyuncu demişti bir videoda, hatırlayanlar yoruma yazsın.
<laughs>
İnternetim gitmişti o gün. Büyük araba.
Yakup tüm videolarımı izliyor. Yakup'un da YouTube kanalı var. Gösteririm az sonra. İnternet gitti arkadaşlar. Bir an internet gitti.
Yok yok gösterme, benim değil kuzenimin Mertcan'ın.
Kuzeninin YouTube kanalıymış. Az bekleyin, elimi bir gevşeteyim. Şurada bir can doldurayım. Orada Shelly ile fight yaşarken Ahmet elli iki Pro işin içine girer.
Heh, şu arada
Ve böyle bir tane daha. Ve Shelly G G arkadaşlar. Spike kolay olacak.
Shelly Spike değil K.
Ay Spike yazıyor ya adı. Arkadaşlar. Hadi.
Adam güzel oyuncu sen.
Ne, ne güzel oyuncusu ha. Ben yeneceğim bak şimdi. Kim derdi fight'a katıl diye.
Adam dedi ben bu beni alan dışı kalacağım, mecbur gidecek. Hayır hayır ultisi müthiş.
Oy arkadaşlar çok güzel aldım yalnız. Arkadaşlar birinci oldum.
Şimdi karakter değiştirebiliyor muyuz?
S evet.
Tamam ben merak ettim.
Arkadaşlar bu arada size söylediğim gibi Yakup dördüncü oldu. Ben birinci oldum. Öyle sıralama var. Yakup istediğin karakteri seç. İstersen en düşüğünü seç. Daha kolay oluyor. Ama ben düşük olması için seçmedim. Yakup oy- hiç oynamadığı karakterleri seçiyor. Daha da zevkli olsun diye arkadaşlar.
Şimdi yanımda bir tane adam olması gerek ortada, biliyorum.
Yakup bir şeyler mırıldanıyor. Büyük bir ihtimal duymuyorsunuz çünkü çok sessiz söylüyor.
O da size mırıldanma olarak geliyor. Shelly'yi çok güzel kessin.
Biliyordum çünkü yanımda adam olduğunu.
Tam ortaya taleti kur. Bekle orada Yakup bence.
Adamın kostümü var. Dur gelme gelme gelme. Seni fark edemedim.
<laughs> Kolay yalnız ha.
doksan, doksan can ya gittin ha. Spike.
Abi full Yakup'a spamlıyorlar yalnız. Bu haksızlık değil mi?
O da doğru.
Yakup kaç, canını doldur. Canını doldur.
Bu, bu ne? Burada da.
Fazla atılgan oynama.
Burada da adam var.
Ha, canını doldur diyorum ben sana.
Hayır, adamların hepsi bana geldi.
Oğlum canını dolduracaktım bir köşeye girip. Şimdi ben sıra sıra bende arkadaşlar. Kupam da düşürdü.
Ama güzel oynadım.
Şimdi Yakup altıncı sıralamaya girdi.
Ben sekiz bitte devam et bence.
Ben arkadaşlar ben Brock alacağım.
İnan alma şansın yüzde sıfır var. Çünkü herkes sana rastlayacak gördüğün gibi.
Hayır abi ben yeneceğim.
Bak bu yanda adam var. Ben burada sıralamayı biliyorum. Şu yanda adam var.
Biliyorum.
Şimdi direkt ona pustu.
Şurada bir tane adam var.
Ay Tara.
Tara mı ya? Aga be. Aa burada da Daryl var. Ben Daryl'a spamlayacağım galiba.
Çok kötü.
Daryl da bana spamlayacak galiba.
Bence sonuncu olacağım. Bunu alınma da. Çünkü Brock'la alma şansın yüzde sıfır.
Ben zor olsun diye yaptım zaten.
At. Yağmuru at. Roketi at. Roketi at. Abi şunu at.
Arkadaşlar
Ben ne dedim? Baya.
Yakup beni geçti.
<laughs> Çünkü bak neden eksi beş çok yedim kanka. Ver. İnanılmaz yedim, ben bunu geri kazandıracağım.
Arkadaşlar şu anda beraberiz.
Yani ben
Abi sen niye Max alıyorsun? Max'le sonuncu olacaksın şimdi.
görürsün. At.
Max'i de ilk defa oynadığı için <laughs> ilk defa oynadıkları karakterleri alıyor.
Şimdi şu ileride bir adam olması gerek. Şu kutuyu alacağım ilk önce. Benim oyunum. Bak ama bak.
Abi sen de açık gözlülük yap. Öldür mesela o adamı şimdi.
Nasıl aldım? Bu kutuların hepsi benim.
<laughs>
<laughs> O yüzden aldım onu. Cennet, cennet, cennet.
Abi. Cennet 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 diyor şu anda.
<laughs> Ama bak el birim.
Aha cehennem cehennem cehennem.
Oh! El, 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 el. Oo nasıl uçtu? Adam güzel pusmuş. Eksi bir, eksi beş, altı, eksi yedi.
Al.
Çok kötü. Bak.
Şu anda çok fazla eksi yedik arkadaşlar. Yakup şu anda altıncı oldu gene.
To, top. Toparlamamız gerek. Bak toparlama. Bir güzel.
Toparlama değil, toparlama.
Güzel.
Um, arkadaşlar Jack'i alacağım ben.
Zeki Allah. Zeki. Zeki. Edgar bedavaydı, ben normal kutudan çıkartanlar da oluyor. <laughs>
Yakup mesela normal kutudan çıkarttı.
Evet. Abi Edgar gitti dükkandan, ben o zaman çıkarttım.
Saf gibi almadı. E işte mallar böyle oluyor.
Sen şiştin mi şimdi şiştin. Nane yedin mi yedin.
Yemedim.
Edgar geldi yedin. Şey baş, şey baş, şey şey şey.
O nane iyiydi lan. Abi ikimiz de öldük arkadaşlar.
Kim sonuncu oldu?
Oh ya.
Müthiş eksi yedim ver. Bak.
Müthiş eksi yedim doğru. Yakup şu anda iki bir benden önde arkadaşlar.
Neden böyle bir şey dedin?
iki bir bende öndesin Yakup.
Bak şu koltuğu alsam daha müthiş bir şey.
Abi Colt'ta sıfırıncı olursan dokuz kupa gidiyor.
On numara ya. Gerçekten inanılmazsın. Poco iyi oyuncudur. Poco'yu alsam
Oğlum sen al istediği istedin. Videomuz kaç dakika olmuş bir bakalım.
on dakikaydı.
on dakika olmuş.
Şimdi Pem'e alsam.
Seçtin. Hadi.
Ay dur, Pem'e almayacağım. Pem kötü.
Hadi hızlı karakter seç Yakup.
Git kal lan.
Abi Edgar'la da çok kupa düşer. Hadi oyna tamam.
Allah'ım bak ben buna başta hedeflendim alırım. <laughs> Başta hedeflendim.
<laughs> Ya.
<laughs> Alırım.
Abi ya.
Bak ben öl.
Colt'u yedi yüz kupa yaptım biliyoruz, bildiğiniz gibi. Hatta söylemiştim bu videomda. Colt'ta ota basacaksın Yakup. Colt'ta öyle işaretleme zor zamanlarda olur.
Bak oğlum sana ulti mermisini kullandırmayacağım. Kullanmayacağım yani.
Ha doğru, Colt'un aksesuarı da vardı. Güzel seçenek. Heh, nope, he, he, he. He Yakup'um he. Oradan güzel kaçtın diyecek.
Hayır Shelly neden pusu? Bana neden hep pusucular geliyor ya? Oğlum.
Yakup. Yakup hayvan gibi kupa düştüm.
Ben... <laughs> Sen de düşeceksin şimdi. Abi ama ben hep pusuculara ölmüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunda, bunda
Ayı. Lakabı ayı olan.
Yakup şu anda sekizinci oldu. Şimdi ben de böyle
Hmm. Bir çok
şimdi ben de böyle bir ortalama alırsam yani Yakup'la iki iki olacağız. Ben daha da fazla bir ortalama almak istiyorum.
Leon'a yenildim bak. Leon'a yenildim çünkü güzel bir savaşçı.
Güzel savaşçı olsa ne olur?
Bana çıktı ama.
Kardeşime Leon çıktı yalnız.
Senin bu arada Cemre'nin
Kardeşime Leon. Oy, bir an ters tarafa atıyorum zannettim.
Ne oldu?
Çok korktum lan.
Bak sekiz bir daha al. Al hadi al.
Alırım ki. Alırım ki ya.
Al.
Abi beş yüklüsün nasıl alacağım?
Oy oy.
Adam ışınlandı güzel.
Adam güzel yaptı.
Ultiyi attın, ultiyi attın, ultiyi attın.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Ultiyi harcamadım bile bile. Abi Shelly çok...
Nasıl ölmedi? Ultiyi atmadın mı attın, nasıl ölmedi?
Arkadaşlar beni aradı.
Türkçe herhalde, Türkçe ver lan. Ver, ver bak, ver.
Arkadaşlar şu anda iki ikiyiz.
<laughs>
Şu anda son maçımız arkadaşlar. Yakup kolay bir, güzel bir karakter seç. Şu anda birinci olmak istiyorum.
Git bir git sen. Abi çok denemediğim oyuncular var. Yakın.
Yakup seç birini işte hadi. Bibi seçti Yakup da. Seç.
Ama sen seçtin bunu.
Tamam o zaman. Hadi.
Bak dün seni almaya karar ver. Ama alamam seni alamam.
Bence Piper'a.
Alsam ama iyi, canını da dolduruyor zor arında.
Hadi Yakup hadi.
Son maç. Alacağım lan bundan birinciliği.
<laughs> Alamayacaksın. Yakup mu daha iyi oyuncu yoksa ben mi? Onu bakacağız. Yakup çok fazla hareket etti. Yok. Çünkü Yakup Yakup heyecanlı bir çocuk. Yakup'un eline geçtiğinde bayağı bir kışırdanma yaşanıyor. Ben Ross'u alacaktım bu arada, biliyor musun?
Ama internet gitmesin. Adam da pok kalmış.
Pokkom. <laughs> O kutuyu al, güçlüsün.
Hayır internet.
Arkadaşlar ikide mi internetler gidiyor?
Canımı yenileyeceğim.
Lan niye canı bir daha fullüyorsun boşu boşuna?
Hayır hayır hayır. İnternet gidince mi geliyor lan? Aklın ona mı eriyor?
<laughs> İnternetim gittiğini nereden bilsin?
Ama
Güzel
Uy, onu
öleceğim.
öldürdün.
güzel öldürdün.
Öleceğim ama öleceğim.
Şimdi sen de girdin.
Ölmeyeceğim.
Şurada canımı yeneceğim. Sen ne dedin? Canı yenilemek için girebilirsin dedin.
Evet.
Çalılara.
Şurada bir adam.
Canım.
Rosa, Rosa, Rosa'ya girdi.
Ben Rosa ile oynayacağım.
Abi son maçtı ya.
Bak ben bu maç birinci olurum. Ben güzel.
Olamazsın. Arkadaşlar ikide mi internet gidiyor bu arada?
İnternet gitmesine rağmen Crow'u aldım.
Ne gerek var yani, Crow o kadar da canı yüksek bir karakter değil.
Crow, Crow bana çıksa çok şaşırırdım ben ama.
Bak şurada. <laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Abi adam çok kötü.
Oy o yükü al. Kaç. Kaç. Rank dın dın dın.
Dın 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 dın.
Tek attı. Tek attı.
Tara fena vuruyor.
Ya Tara çok güzel ya.
Tek attı. İki altı.
Arkadaşlar Yakup beşinci oldu. Yakup aklında tut. Şimdi Rosa ile ben bir birincilik çekeyim. Aklında tutman da gerek yok yani.
Adamların hepsi pusuyor ya. Hepsi gördün mü? Çalının arasından nasıl çıktı?
Nedense sen oynayınca herkes senin üstüne geliyor.
Evet o da doğru yani. Arkada Leon var. Senin daha
Hih. İşte geliyor özel harekat.
özel harekat nasıl öldü ama.
Kesin dokuzuncu oldun. Dokuzuncu.
Abi dokuzuncu oldum.
Ver ver.
Arkadaşlar bu turda yenildik. Az bekle, bitti bitti.
Abi ben de oynayabilir miyim ya?
Çok çekiştirdi arkadaşlar. Evet bir yüzümüzü görün canım.
Bu turda yenildik, Yakup kaçtı. Utanıyormuş çünkü. <laughs> Gel Yakup, seni görsünler gel.
Arkadaşlar
Gel.
maskeli görsün.
Maskeli görsünler dedi. <laughs> Böyleyiz. Cemre de burada.
Arkadaşlar kupadan fazla ekşi yedik.
Evet, bu doğru.
<laughs>
Bu doğru arkadaşlar.
Keşke ya.
Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz.
Bay bay.